İyi akşamlar çok değerli Karantina TV izleyicileri. Bugün size farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Çocuklarımızın ve gençlerimizin şiddet sarmalında ne durumda olduklarını bahsetmek istiyorum. Hakikaten bu şiddet sarmalı maalesef özellikle kadınlarımızda ve çocuklarımızda inanılmaz derecede arttı. İstatistikleri değerlendirdim baktığımda 500 bin, 600 bin civarında vakalar suça işlemiş görünüyorlar. Çok yüksek rakamlar bunlar ve hele son 10 yılda %100'ün üzerinde bir artış görüyoruz şiddet sarmalında artışları. Bu artışın nedenleri üzerinde çok tabii çalışmalar yapılması gerekiyor. Yapılıyordu ama yetersizlik olduğu için gündeme getirmek istedim. Örnek olarak son 10 gündeki istatistiğe baktığımda ben gördüm ki son 10 günde 73 kişinin öldürüldüğünü, 101 kişinin de saldırıya uğradığını görüyoruz. Ve bunların çoğunlukla kadınlar ve çocuklar veya güçsüzlerin, yaşlılar da buna dahil olmak üzere saldırıya uğradıklarını görüyoruz. Toplumumuzda hakikaten bu inanılmaz derecede bir sarmal haline geldi. Yani tekrarlayıp duruyor. Bir kişi mesela bir kişiye saldırıda bulunduğunda hapse yattıktan sonra çıktığında tekrar aynı işlemi uyguladığını görüyoruz. Yani bir şiddetin tekrar kısır döngü halinde sürüp gidiyor. Cezaların da yetersiz olduğunu görüyoruz. İnsanların psikolojisi herhalde gittikçe bozuluyor. Toplumun getirdiği sorunlar gittikçe artıyor. Ve hakikaten idam cezası verilen ülkelerde bile bu şiddet sarmalının sürdüğünü görüyoruz. Yani sonuç olarak hepsi insanda bitiyor. Bu nedenlerinin çok iyi incelenmesi ve araştırılması gerekiyor. Çalışmalar gösteriyor ki aslında şiddet duygusu insanların doğuştan hepsi genlerinde mevcut. Yani yaratılıştan beri kendilerini savunma amaçlı olarak ta insanların ilk tarihinden beri şiddet olaylarını biliyoruz. Demek oluyor ki genetik yapıda bu mevcut. Bunu kontrol edilmesi, yani öfkenin kontrol edilmesi çok önemli. Şiddetin çeşitli şekilleri oluyor. Biz baktığımızda sadece şiddet deyince adam öldürme, yaralama değil, sözsel olarak veya davranış olarak da şiddet çok fazla görülüyor. Özellikle okullarda bunu çok görüyoruz ve akran zorbalığı dediğimiz olay da tamamen bir şiddet şeklidir ve burada çocuklar birbirleriyle kavgaya giriyorlar ve aralarında şiddetli problemler ortaya çıkıyor. Demek istediğim sadece fiziksel saldırı değil, sözsel saldırılar da gene son derece önemli oluyor. Kafada bile bunu tasarlaması gene bir nevi saldırıya girebilmektedir. Yani sadece fiziksel saldırı Değil, sosyal saldırıda son derece önem arz ediyor. İlginç olan çalışmalarda görüyoruz ki bu saldırılardaki en çok yapılar, saldıranlar yakın çevrelerde oluyor. Yani aile içinde ki olaylar içinde çoğunluk görülüyor şiddet olaylarını. Örnek olarak bir son zamanlarda hepiniz gördüğünüz bir polis 3 kız evladını öldürmesi gibi en yakınında veya bir babanın çocuğunu öldürmesi veya bir manavın bağırıyor diye başka bir çocuğu av tüfeğiyle öldürmesi. Bunlar kayıtlarda bulduğum vakalar olduğu için söylüyorum. Gene son hepimizin iyi bildiği Diyarbakır olaylardaki Narine 8 yaşındaki kıza yapılan şiddetin ve en ağır örneğini görüyoruz. Gene son zamanlardaki genç kızların da kaybolduklarını, intihar süsü verilerek şiddete uğradıklarını çalışmalarda son derece iyi görüyoruz. Yani yakın çevre içinde daha sık oluyor. Hele aile arasındaki kişilerde yavrusunu öldürmesi veya oğlanın babasını öldürmesi gibi olayları sıklıkla görebiliyoruz. Tabii ki bu erkeklerde görüldüğü gibi daha sık görülen bir şey. Kadınlarda gene kendi aralarında bazen olaylar olmakla birlikte problemin altında erkekler daha çok yatmaktadır. Ve bu çocukların yani ileride ne gibi problemlerle karşılaştığı araştırıldığında görülüyor ki sosyoekonomik seviyeden düşük aileler, eğitimi düşük ailelerin çocuklarında bu çok daha fazla görülüyor. Yani ekonomik sorun olan ailelerde çok daha fazla görülen bir şey. Çünkü güven duyguları olmuyor ve çeşitli ekonomik zorluklar, sosyal sıkıntılar da bu olayları tetikliyor. Gene televizyonlardaki dizilerde gördüklerimiz veya çocukların cep telefonunda şiddet olaylarını incelemeleri, görmeleri, değerlendirmeleri de ileride onların saldırgan olmalarına yol açıyor. Doğa sevgisi, insan sevgisi az öğretiliyor maalesef. Gelişmiş toplumlarda da görüyoruz ama bizdeki kadar yoğun görülmüyor. Bu bakımdan ebeveynlerin yakın izle ilgilenmesi çok önemli. Gene vakaların %5 kadarında madde bağımlılığı, ilaç kullananlarda bu olayların daha fazla olduğunu ve yakın çevresinden çeşitli nedenlerle para veya ilaç istemelerine bağlı olarak cinayetlere, saldırganlığa, şiddet sarmalarına girdiklerini görüyoruz. Bu çocukların hemen hemen hepsi antisosyal çocuklar, sosyopat veya psikopat çocuklar olduklarını görüyoruz. Aile içinde de böyle görülen çocukların çok yakın izlenmesi gerekiyor.
Yakınlarda hepimiz televizyonda önemli iki sanatçının çocuğunun, kız çocuğunun ne kadar şiddet olayını yaptığını birlikte gördük. Yani madde kullanması da oldukça sıkıntılı bir sorun getiriyor. Eğitimsizlik çok büyük sıkıntı getiriyor. Bütün bunlara çok dikkatli olmak gerekiyor ve bu olayları çok iyi izlemek gerekiyor. Çocuklarda dikkat eksikliği veya hiperaktivite de gene bunların çocukların saldırgan olduklarını görüyoruz. Bu bakımdan çok yakın izlenmesi gerekiyor. Bunlara çok yakın ilgilenmek gerekiyor ve saldırganlığın önüne geçmek gerekiyor. Tabii ki bütün bunları uygulamak için de oldukça fazla eğitim, dikkat etmek ve toplumun büyük yardımının yapılması gerekiyor. Bu bakımdan çok önemli olarak addediyorum olayları ve çok yakın tedbirlerin alınması gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi günler.